Beni bu meyveye sevk ve isal eden şöyle bir histir. Bir zaman yüksek bir dağ başındaydım. Gafleti dağıtacak bir intibah ruhi vasıtasıyla kabir tam manasıyla, ölüm bütün çıplaklığıyla ve zeval ve fena ağlattırıcı levhalarıyla bana göründü. Herkes gibi fıtratımdaki fıtri aşkı beka birden zevale karşı isyan edip galeyana geldi. Ve muhabbet ve takdir ile pek çok alakadar olduğum ehli kemalat ve meşahir enbiya ve evliya ve asfiyanın sönmelerine ve mahvolmalarına karşı mahiyetimdeki rikkati cinsiye ve şefkati neviye dahi kabre karşı tuğyan edip feveran etti. Ve altı cihete istimdatkârane baktım. Hiçbir teselli, bir medet göremedim. Çünkü zamanı mazi tarafı bir mezar-ı ekber ve müstakbel bir karanlık ve yukarı bir dehşet ve aşağı ve sağ ve sol taraflarımdan elim ve hazin haller, hadsiz muzur şeylerin tehacümatını gördüm. Birden sırrı tevhid imdadıma yetişti. Perdeyi açtı, hakikat-ı halin yüzünü gösterdi. Bak dedi. En evvel beni çok korkutan ölümün yüzüne baktım. Gördüm ki ölüm ehli iman için bir terhistir. Ecel terhis tezkeresidir. Bir tebdili mekandır. Bir hayat-ı bakiyenin mukaddimesi ve kapısıdır. Zindan-ı dünyadan çıkmak ve bahistan-ı cinana bir uçmaktır. Hizmetinin ücretini almak için huzur-u Rahman'a girmeye bir nöbettir. Ve dar-ı saadete gitmeye bir davettir diye kat'i anladığımdan ölümü ve mevti sevmeye başladım. Sonra zeval ve fenaya baktım. Gördüm ki sinema perdeleri gibi ve güneşe mukabil akan kabarcıklar misüllü lezzet verici bir teceddüd-ü emsaldir.
bir tazelenmektir. Ve Esma-i Hüsna'nın çok hasna ve güzel cilvelerini tazelendirmek için alemi gaybtan gelip alem-i şehadette vazifedarane bir seyrandır, bir cevelandır. Ve cemal-i rububiyetin hikmetdarane bir tezahüratıdır. Ve mevcudatın hüsnü sermediye karşı bir aynedarlığıdır, yakinen bildim. Sonra altı cihete baktım. Gördüm ki sırrı tevhid ile o kadar nuranidir ki göz kamaştırıyor. Geçmiş zaman bir mezar ekber olmadığını, belki zaman istikbale inkılap edip binler mecalis-i münevvere ve mecmai ahbab, binler menazır-ı nuraniye gördüm. Ve hakeza bu iki madde gibi binler maddelerin hakiki yüzlerine baktım. Sürur ve şükürden başka bir tesir, bir keyfiyet vermediklerini gördüm. Bu üçüncü meyveye ait bu zevkimi ve hissimi Siracun Nur'un belki 40 risalelerinde cüz'i külli deliller ile beyan etmişim. Ve bilhassa 26. lema olan İhtiyarlar Risalesi'nin 13 adet ricalarında o derece kat'i ve güzel izah edilmiştir ki daha fevkinde izah olmaz. Onun için bu pek uzun kıssayı bu makamda pek çok kısa kestim.